Efendiler, iyi akşamlar. Gurbet yolculuğundaki bu gezimizde arkadaşlarla beraber yurdun her köşesinde şarkı söylemeye hazır. Grubumuzun adı İnna Şani Küvettir. Fesalli Kerabbike Vennar. İnna Şani Küvettir. Fesalli Kerabbike. Bu olanların yüce imanları yerlerinden dolayı Allah onlara Subhaneke Allahümme ve bihamdik ve tebareke esmük ve la ilahe ceddük ve la ilahe gayrükü gayrük demiş. Niyeti bozmadan evvel. Biz şarkıya girecek olursak nihayet makamında söylediğimiz parçada arkadaşlarımızın niyeti bariz. Şarkıya dönersek, grubumuza dönersek, Şahane Küvelip'te grubuna dönersek şarkıya başlayacağız.
R, K, V, Kırmızı gülün
Seksi. Hay. Evet. <laughs> Ya evet bakalım size bir şarkımızı dediniz tabi. Yürekten arkadaşlarımızın ciğerlerindeki nefesi tüketene dek, kalbindeki manzarayı ortaya dökene dek, gözyaşlarının yaşlandığındaki felsefenin inna aşaniye kelâfike bir kuah, Muhammedun değil Muhammed, la la la. Şimdi, Acem Kürdi, sabah, Acem Kürdi.
Bir tane telefon var, bir tane telefon var, bir tane telefon var.
Alo. Şarkı mı istiyorsunuz? He, anladım. He. Hacı Bektaş Veli Efendi Hazretlerimizin ruhuna şad olsun ki bu şarkıyı da size yarın okuyacağım.
Telefon kapandı. Telefon kapandı.
Şarkıya gidip bağladım.
Boşuna dedi kapandı.
Beyoğlu'nda
Ah, Beyoğlu'nda Gezersin gözlerimi üzersin. Sevdiceğim yağmurda gitti gitti beni üzersin.
Evet. Efendiler, efendiler. İlâ fi Kureyşin lâ fi middete iştâ ve istâ fellâ bi rabbâ beyt lezi etnâme min cu'in ve âmenehum min havf.
Allah!
Ay!
Allah!
Ay! Sakin ol Ali.
Yürekten okudum, yürekten okudum. Yürekten okudum, oturun ya. Kameraman oğlan. Burada konuşurken beni çekeceksin. Gerizekalı evladım. Gerizekalı yavrum. Şimdi şarkıya girecek olursak eğer, parçamızın sebebi ziyareti ortama değil milletimize. Sanat sanat içindir. Allah rızası için ilahimizi okuyalım. Es, pa, pa, pam.
Çıkı kalına 10 yılda 15 milyon genç yarattım her yaşta, yarattım her yaşta, varsa bütün dünyadan sayıyorlar kumanda.
Mekanımız devlet olsun. Mekanımız devlet olsun. Mekanımız devlet olsun.